Dünyayı her şeyi sayan insanlar gibi mahvetmeyelim. Karunlaşmayalım. Salebeleşmeyelim. Ruhu Seyyidül Enam gibi davranalım. Bu Bekr, Ömer, Osman, Ali gibi hareket edelim. Allah onların yolundan ayırmasın bizleri. Başınıza arttım. Vesselam. Bismillah ve billah minallah ve ilallah. Rabbim zayıfım, tutarsızım, kaymaya muhayya bulunuyorum. Kaydırıp yanlış iş yaptırıp bunca insanı benimle mahcup etme. Korkumdan çarşıya pazara çıkmıyorum. 6 aydır bu binadan ayrılmadım. Bir şeye takılmayayım diye. Güvenemedim nefsime. Korktum hep o şeytandan. Kafir olma korkusuyla hep yüreğim titredi. Ama burada hem kendim hem de sizler gibi samimi olarak bu işe gönül vermiş insanları mahcup etmeye hakkım yoktur. Üstüne kusura. Kaleme çaldı üstüne. Yük ağır, emanet muhterem. 50 tane eskotla götürseniz yine de yetmez ancak. Basiret eskotu, temkin eskotu, dikkat eskotu, cemaattan ayrılmama eskotu, dua eskotu, ibadet-ü taat eskotu. Bu emanete dokundurmamak için 50 tane eskotla gitseniz yine az gelir. Emanet. Allah'ın emaneti, Resulullah'ın emaneti sallallahu aleyhi ve sellem, mücedditlerin emaneti, Hazreti Pir-i Mugan'ın emaneti. Ne yapalım, acele ettim, kışta geldim. Sizler cennete asabi baharda geleceksiniz. Yalan çıkarmayın Allah aşkına o zat. Kalp kırıcı bir şey dedim, hakkınızı helal edin.
Ya mütecelli irham zülli, ya müteal esli hali. Bilmem ki bir şey konuşmaya takatım kalmadı benim, mazur görün.